Yeni bir videodan hepinize selamlar. Bu videomda sizlere Volkan Özdemir tarafından hizmete alınmış olan Volkan Özdemir Yazılım Hizmetlerinden bahsedeceğim. Volkan abinin kendi sitesi var. Bu siteyi sizinle beraber inceleyeceğiz. Bu sitede ne gibi hizmetler veriliyor? Bu sitenin amacı nedir? Hep birlikte onlara bakacağız. Bir de Volkan Özdemir Yazılım Hizmetleri diye bir YouTube kanalı var. Bu videoda hem o kanalı etiketleyeceğim. Kartlara da o kanalı bırakacağım. Dileyenler, yazılımla ilgilenmek isteyenler o kanalı da takip edebilirler. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Ben size sitenin vereceğim. Siteyi ziyaret etmek isteyenler o linki kullanarak siteyi ziyaret edebilirler. Açalım sitemizi.
Logo, eksik resim açıklamaları.
İnceleyelim sitemizi.
Giriş yap.
Giriş yap var.
Hesap oluştur.
Hesap oluştur var. Sitede üyelik sistemi var. Çünkü sitede web hosting satın alabiliyorsunuz. Tek işlem paketleri satın alabiliyorsunuz. Bunları sepetinize eklemek için haliyle üyelik sistemi olması gerekiyor. Güvenle üyelik oluşturabilirsiniz.
Destek sistemi.
Destek sistemi var.
Facebook, LinkedIn, YouTube, Instagram, WhatsApp, Next, Try, logo, eksik resim açıkla, kurumsal, ürünler hizmetler.
Kurumsallara da hizmet veriyorlar. Ürünler, hizmetler.
0. Giriş yap. Hesap ol, desteksiz, kurumsal, iletişim, bilgi bankası, referanslar, blog, hakkımızda, haber ve duyurular, vizyon misyon, ürünler hizmetler, hazır WordPress paketleri,
Hazır WordPress paketleri de var. Kendiniz paket kurmakla uğraşmıyorsunuz.
Web hosting,
Web hosting dediğim gibi web hosting hizmetleri var.
WordPress çeviri paketleri,
WordPress çeviri paketleri, teknik destek de veriyorlar.
teknik destek paketleri,
Sadece web hosting olarak bakmayın işe.
Alan adı, web site yedekleme, Bludit web paketleri, Google SEO paketleri, yazılımlar, sosyal medya yönetim paketleri, boş. Teknik destek, sorunsuz bir teknoloji deneyimi yaşamanız için destek hizmetlerimizle yanınızdayız. Detaylar.
Bu teknik desteğin detaylarına bir girelim.
Detaylar, teknik destek paketleri, hazır web sitesi ve teknik destek paketleri, ana sayfa teknik destek paketleri, Sarar UHTTPS 3 boş, Share article mini teknik destek paketleri, teknik destek paketlerimizle yanınızdayız. Sunucu destek.
Bakın sunucu desteği veriyor.
Tek sefer. Türk lirası işareti, 350.
350 Türk lirasına.
Program kurulur. Yükseltme yapılır. Panel kurulur.
Burada neler yapabildiklerini anlatmışlar.
Güncellemeleri yapılır. Müşteri özel talepleri yapılır. Sepete ekle.
Buradan sepete ekle diyerek bunu satın alabiliyorsunuz. Fakat dediğim gibi sepete eklemek için hesap oluşturmanız gerekiyor. Hesabınız yoksa hesap oluşturduktan sonra giriş yapmanız gerekiyor.
Windows uzaktan destek.
Windows cihazınıza uzaktan destek de veriyorlar.
Tek sefer. Türk lirası işareti, 1500.
1500 TL karşılığında.
Windows lisanslanır. Güncellemeler yapılır. Program kurulur. Program lisanslanır. Program kaldırılır. Program lisansı temin edilir. Sanal sunucu kurulur. Modem portları açılır. IP adresi sabitlenir. Müşteri özel talepleri yapılır. Güvenlik duvarı gelen bağlantılara izin verilir. Güvenlik duvarı giden bağlantılara izin verilir. Güvenlik duvarı gelen ve giden bağlantılar engellenir. Güvenlik duvarında bir programa, uygulamaya izin verilir. Windows yedeği alınır. Sepete ekle.
Windows desteği de bayağı kapsamlı. Windows'la alakalı probleminiz olduğu zaman bu işlemi de 1500 TL karşılığında satın alabiliyorsunuz.
Tek işlem paket.
Tek işlem paketleri de var.
Tek sefer. Türk lirası işareti, 50.
50 lira.
Güncelleme yapılır. Eklenti kurulur. Tema kurulur. 503 hatası giderilir. Site taşıması yapılır. Sepete ekle.
Bu da güzel kapsamlı bir şey.
Web destek. Aylık. Türk lirası işareti, 500.
Web sitenizin yedeği alınır. Web site kurulur. Web site güncellenir. Web site taşınır. Web site alan adı değiştirilir. WordPress siteniz multisiteye dönüştürülür. Alt alan adına site kurulur. Web adresiniz ile mail adresi açılır. Başka bir firmadaki siteniz yeni taşınmak istenilen firmaya taşınır. Veri tabanı dışa aktarılır. Veri tabanı içe aktarılır. Alan adı transferi yapılır. Alan adı yönlendirmesi yapılır. Alan adı NS kayıtları yapılır. Alan adı tüm işlemler yapılır. SSL sertifikası kurulur. FTP üzerinden hosting'e web site dosyaları aktarılır. FTP üzerinden dosya düzenlemesi yapılır. Web site takibi yapılır. Sepete ekle.
Eğer bir web sitesi kurmak isterseniz bence bu paketi satın alın derim. Çünkü web sitesi kurmak ve web sitesini kullanmış olduğunuz sunucuyu değiştirmek isteyip başka sunucuya taşımak gerçekten zahmetli bir iş. Bunu yapan birisi olarak söylüyorum. Bence bu paketlerden işinize yarayanları satın alıp Volkan abilerin yapmasını sağlayabilirsiniz.
Kurumsal Google Workspace.
Bunlar kurumsala giriyor.
Tek sefer. Türk lirası işareti. 1000. Gmail MX kayıtları yapılır.
Kurumsal şirketler için.
Workspace için alan adı tahsis edilir. Drive linki yapılandırılır. Google Sites yapılandırılır. Google gruplar yapılandırılır. Dokümanlar linki yapılandırılır. Takvim linki yapılandırılır. Sorunlar giderilir. Müşteri talepleri yerine getirilir. Hosting üzerinden Workspace MX kayıtları yapılır. Google Workspace fatura takibi yapılır. Sepete ekle. Boş. Sıkça sorulan sorular.
Burada sıkça sorulan sorular kısmı var. Bu sitenin genelinde artık siz kendiniz incelersiniz. Çünkü ben çok detaya inersem video aşırı derecede uzar ve sizler sıkılırsınız. Sizlere sıkmamak adına çok detaya inmiyorum.
Hayalinizdeki alan adını hemen bulun. Alanadim.com yazı alanı.
Burada alan adı sorgulayabiliyorsunuz. Alan adı almak isterseniz. Buraya alan adınızı almak istediğiniz alan adını yazıyorsunuz.
Düğmesi sorgula.
Sorgula diyerek o alan adının boş olup olmadığını görüntüleyebiliyorsunuz. Burada
TL. Türk lirası işareti 280,62.
TR alan adı 280 liraymış.
Name TL. Türk lirası işareti 131,66. TV TL. Türk lirası işareti 131,66. BBC TL. Türk lirası işareti 131,66. Info TL. Türk lirası işareti 131,66. Gen TL. Türk lirası işareti 131 TL. Türk lira 131 L TL. Türk 131 Org TL. Türk 131 Net TL. Türk 130 com TL. Türk lirası 131,66.
Gerçekten çok güzel fiyatları var. Ekonomik bir fiyat politikası izlemişler. Diğer yerlerde gerçekten çok pahalı, diğer sunucularda, web hosting hizmeti veren yerlerde bunlar. Şimdi bakın burada web hostingler de var.
Türk sadece Türk lirası işareti 1537,03'den başlayan fiyatlarla alan adınıza hemen sahip olun. Web hosting, her bütçeye uygun, tam donanımlı, full performans web hosting paketlerimiz. Aylık Linux, yıllık Linux.
Aylık ve yıllık olmak üzere Linux paketleri var.
Ekonomik, aylık. Türk lirası işareti, 250.
Aylık 250 liraymış. İçeriğine bakalım.
5 GB web alanı, 8 GB aylık trafik, 3 POP destekli mail, 1 adet alan adı, 4 adet alt alan adı, 5 adet MySQL veri tabanı, 5 adet FTP hesabı, sepete ekle. Ekonomik, aylık, Türk lirası işareti, 379, 5 GB web alanı, 10 GB aylık trafik, 5 POP destekli mail, 1 adet alan adı, 5 adet alt alan adı, 6 adet MySQL veri tabanı, 6 adet FTP hesabı, sepete ekle, Gold, aylık, Türk lirası işareti 439, 10 GB web alanı, 15 GB aylık trafik, 10 pop destekli mail, 1 adet alan adı, 10 adet alt alan adı, 12 adet MySQL veri tabanı, 12 adet FTP hesabı, sepete ekle, Gold, aylık, Türk lirası işareti 539, 15 GB web alanı, 50 GB aylık trafik, 50 pop destekli mail, 1 adet alan adı, 10 adet alt alan adı, 10 adet MySQL veri tabanı, 10 adet FTP hesabı, sepete ekle.
Bunları siz kendiniz detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi ben siz vereceğim bağlantıya tıklayarak hangi hizmeti almak istiyorsanız buradan kendileriyle iletişime geçerek bu siteyi kullanarak hizmetlerinizi alabilirsiniz. Gerçekten Volkan abinin kendisini tanıyorum. Diğer ekip çalışanlarını tanımıyorum ben. Bizim sitemizi de Volkan abi yapmıştı. Gerçekten donanımlı bir insan, donanımlı bir kişilik. Bu işlerden anlayan birisi. Rahatlıkla kendisinden hizmet alabilirsiniz. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım bu video bir gün işinize yarar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hakaret etmeden, küfür etmeden görüş ve önerilerinizi videomuzun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzun açıklamalar kısmında yer alan Telegram, WhatsApp, Instagram, X platformlarımızdan bizleri takip edebilir, bizlere katılabilirsiniz. Beraber fikir alışverişinde bulunabiliriz. Ayrıca Telegram kanalımıza gelerek ihtiyacınız olan uygulamaları indirebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.